Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Asensio Villa'ya, Tielemans Fener'e başlığı var. Az önce ana sayfalarda da bahsetmiştik. İngiltere'de transfer için hareketli saatler yaşanıyor. Fenerbahçe'nin uzun süredir gündeminde yer alan Marco Asensio'nun tercihini Aston Villa'dan yana kullandığı ve 3 yıllık anlaşma sağladığı kaydedildi. Fenerbahçe ise İngiliz ekibinden Youri Tielemans kadrosuna katmak için resmi girişimlere başladı denilmiş ve alt kısımda yine Jose Mourinho'nun da resmini görüyoruz. Benfica'nın kabusu Mourinho. Şampiyonlar Ligi playoff turundaki en dikkat çekici eşleşmede Benfica ve Mourinho eşleşmesi oldu. Jose Mourinho Feyenoord maçının kabusu Mourinho. Şampiyonlar Ligi playoff turundaki en dikkat çekici eşleşmede Benfica ve Mourinho eşleşmesi oldu. Jose Mourinho Feyenoord maçı sonrası Portekiz ekibi için bizimle eşleştikleri için memnun değillerdir ifadeleri kullandı ve rakibine şimdiden gözdağı verdi tecrübeli teknik adam. Tabi Jose Mourinho'nun Benfica karnesi de gayet iyi. Alt kısımda görüyorsunuz 2001-2002 yılından başlayıp 2017-2018 yılına kadar devam eden Leiria, Porto ve Manchester United karneleri 6 kez mağlup etmiş tecrübeli teknik adam Benfica kulübünü çalıştırdığı çeşitli takımlarla diyelim ve tabii ki Fenerbahçe'ye de tüm temsilcilerimize de başarılar dileyerek Fotomaç gazetesinin iç sayfasına geçelim. Fenerbahçe teknik heyeti Benfica eşleşmesini bekliyor. Mourinho hazır. Sarı lacivertler Şampiyonlar Ligi playoff turunda eşleştikleri Portekiz temsilcisini çok iyi tanıyor. Hazırlık döneminde karşılaştıkları güçlü rakiplerinin A'dan Z'ye tüm özellikleri biliniyor denilmiş. Tabii Jose Mourinho'nun da bu tarz organizasyonlarda oldukça tecrübeli olduğunun da altını çizelim.
Transfer döneminin en flash ve beklenmedik gelişmelerinden biri yaşanmak üzere. Son yıllarda Süper Lig'de sergilediği performansla adını Avrupa kulüplerinin dahi listesine yazdıran Kerem Aktürkoğlu, ezeli rakiplerinden Fenerbahçe'ye transfer olmaya çok yakın. Sarı lacivertli yönetim, Jose Mourinho'nun detaylı raporu doğrultusunda kanat hattına hem hızlı hem de skorer bir oyuncu eklemek istiyordu. Bu doğrultuda ilk temaslar geçtiğimiz hafta başında kuruldu ve görüşmeler beklenenden hızlı ilerledi. Kulüp kaynaklarından sızan bilgilere göre taraflar transferdeki son pürüzleri gidermek için yoğun bir şekilde çalışıyor.
Anlaşmanın sağlanması halinde Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu transferini 24 saat içinde KAP'a bildirecek ve resmi olarak duyuracak. Yönetim bu hamleyi özellikle Şampiyonlar Ligi playoff turu öncesinde tamamlayarak kadro derinliğini artırmayı ve hücum hattına önemli bir alternatif kazandırmayı hedefliyor. Ayrıca edinilen bilgilere göre Kerem Aktürkoğlu'nun 2 gün içerisinde İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi ve imzayı atması bekleniyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da kulislerde Fenerbahçe'nin bu transfer için yaklaşık 25 milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır olduğu konuşuluyor. Ayrıca milli oyuncuya yıllık 4,5 milyon euro maaş ve ek olarak imza parası teklif edildiği öğrenildi. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye sıcak bakmasında en önemli faktörlerden biri Jose Mourinho'nun doğrudan projeye dahil olması oldu. Portekizli teknik adamın bizzat oyuncuyla iletişim kurarak Fenerbahçe'deki hedeflerini, kadro planlamasını ve Avrupa arenasındaki vizyonunu anlattığı ifade ediliyor. Mourinho'nun ikna gücü ve tecrübeli futbol adamı olarak ortaya koyduğu hedefler milli futbolcunun karar sürecinde belirleyici rol oynadı. Fenerbahçe camiasında bu gelişme şimdiden büyük yankı uyandırmış durumda. Taraftarlar sosyal medyada transferi tartışırken ezeli rakipten böyle bir ismin kadroya katılmasının hem sportif hem de psikolojik anlamda çok güçlü bir hamle olacağı görüşü hakim. Yönetim ise süreci gizlilikle yürütüyor ve resmi açıklamanın yapılacağı ana kadar detayların netleşmesini bekliyor. Kerem Aktürkoğlu'nun transferi gerçekleşirse Sarı Lacivertliler hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında hücum gücünü önemli ölçüde artırmış olacak. Özellikle hızlı hücumlarda etkili olan, birebir de rakip savunmaları zorlayan ve gol katkısıyla öne çıkan Kerem, Mourinho'nun kanat rotasyonunda kilit bir rol üstlenebilir. Fenerbahçe'nin faslı yıldız golcüsü Youssef En-Nesyri transfer piyasasında bu yazın en çok konuşulan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Geçtiğimiz sezon Sevilla'dan 19,5 milyon euro bonservis bedeliyle Sarı lacivertli ekibe katılan 28 yaşındaki forvet kısa sürede hem Süper Lig'e damgasını vurdu hem de Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Attığı goller, fizik gücü, hava toplarındaki etkinliği ve bitiricilik yeteneğiyle taraftarın gönlünde taht kuran En-Nesyri şimdilerde dev transfer teklifleriyle gündemde.
Son kulis bilgilerine göre İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham United, Youssef En-Nesyri için Fenerbahçe'ye tam 40 milyon euroluk rekor bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Londra temsilcisi faslı golcüyü kadrosuna katarak hücum hattını güçlendirmek istiyor. West Ham yönetiminin transferin cazibesini artırmak adına En-Nesyri'ye yüksek yıllık ücret ve bonuslarla desteklenmiş uzun süreli bir sözleşme teklif etmeyi planladığı öğrenildi. Bu transferin gerçekleşmesi halinde 40 milyon euroluk bonservis bedeli Türk futbol tarihinde bir Süper Lig kulübünün gerçekleştirdiği en yüksek oyuncu satışı olarak kayıtlara geçecek. Böylece hem Fenerbahçe hem de Süper Lig için tarihi bir anlaşmaya imza atılmış olacak. Öte yandan Suudi Arabistan kulüpleri de En-Nesyri için devrede. Al Hilal'in yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak amacıyla 35 milyon euroluk resmi teklif sunduğu, ancak Fenerbahçe yönetiminin bu rakamı yetersiz bulduğu ve 40 milyon euronun altına inmeye kesinlikle yanaşmadığı ifade ediliyor. Geride kalan sezonda Fenerbahçe formasıyla 52 resmi maçta görev alan Youssef En-Nesyri 30 gol ve 7 asistlik müthiş bir istatistik yakaladı. Özellikle Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda Feyenoord'a karşı attığı kritik gol ve yaptığı asist Avrupa kulüplerinin radarını daha da açtı. Fiziksel üstünlüğü, ceza sahasındaki bitiriciliği ve büyük maçlarda ortaya koyduğu yüksek performans onu transfer piyasasında en değerli forvetlerden biri haline getirdi. Fenerbahçe cephesi ise hem sportif hedefler hem de finansal getiriler açısından bu teklifi titizlikle değerlendiriyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi macerası öncesinde hücum hattını korumak istediği ancak yönetimin rekor bonservis geliri karşısında ikilem yaşadığı belirtiliyor. Eğer transfer gerçekleşirse Youssef En-Nesyri'nin West Ham formasıyla Premier Lig'de boy göstermesi, Fenerbahçe'nin ise kasasına rekor bir meblağ koyarak transfer piyasasında daha da güçlenmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de bir yandan playoff turuna yükselme sevinci yaşanırken diğer yandan şok bir sakatlık gelişmesi yaşandı. Feyenoord maçında omzundan sakatlanan Mert Müldür için kritik bir karar verilecek. Milli sağ bekin omzundaki sakatlığın ya tedavi edileceği ya da ameliyat edileceği ifade edildi. Sarı lacivertli oyuncunun operasyon geçirdiği takdirde 3-4 ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. 26 yaşındaki futbolcu ameliyat olmazsa bu şekilde sezona devam edecek.